İnce dilimlenmiş ekmek dilimlerine ihtiyacınız olacak. Ekmek dilimlerinin iç kısmını çıkarın. Ekmek içini merdane ile bastırın. Cheddar peynir dilimlerini ambalajından çıkarın. Peyniri ekmeğin üzerine koyun. Sosis ekleyin ve sıkıca sarın. Bir kaseye 2 yumurta kırın. Tuz ile baharatlayın. Karabiber. Çatalla iyice karıştırın. Tavada bitkisel yağı ısıtın. Ruloları çırpılmış yumurtalara batırın. Her iki tarafını 2 dakika kızartın. Ekmek kabuğunu tavaya koyun. Kırmızı soğanı ince doğrayın ve yumurta dolu kaseye ekleyin. Hafifçe karıştırın. Soğanlı yumurtayı ekmeğin üzerine dökün. Bir dilim jambon koyun. 5 dakika kızartın. Doldurulmuş ekmeği diğer tarafa çevirin. 3 dakika daha kızartın. Çok iyi bir tarif ve kesinlikle tekrar yapacağım. Özellikle hangi sosis ve jambonu koyduğumu tam olarak bildiğim için.